Batın ilminin önemi Sual Selefiyim yani Vehhabiyim diyen bir arkadaş, ledün ilmi, batın ilmi, keramet, evliya diye bir şey yok diyor. Bu Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere aykırı değil mi? Cevap Bunu çok yazdık. Bu yazıda ledün ilminin önemini bildirelim. Ledün ilmi, Allahü Teala'nın ihsanıyla kalbe ilham edilen ilahi sırlara ait bilgilerdir. Görünüşte akla ve nakle zıt gelebilir. İlmi ledün sahibi olanlar, olaylardaki gizli sırları ve hikmetleri bilir. Abdülgani Nablusi Hazretleri buyuruyor ki, ilmi batından habersiz olanlar, tasavvuf kitaplarını okuyunca, ariflerin sözlerini küfür ve sapıklık sanıyorlar anlamadıkları marifet bilgilerine inanmayıp tasavvuf büyüklerine dil uzatıyorlar. Batın bilgilerine inanmayan dinimizin sırlarına inanmamış olur. Böyle kimse bidat ehli ve sapıktır. Kevs suresinde geçen bir olay batını ilminden, ilmi ledünden bahsetmektedir. Ubey İbni Kab hazretleri bildiriyor ki, Resulullah Efendimiz şöyle anlattı. Musa aleyhisselam kavmine, insanların en alimi benim dedi. Allahü Teala onu ikaz edip denizlerin birleştiği yerdeki kulum senden alimdir buyurdu. Musa onu nasıl bulacağını sordu. Bir sepet içine balık koy, balık nerede kaybolursa oradadır buyurdu. Musa sepete bir balık koyarak Yuşa ile birlikte yola çıktılar. Bir kayanın dibinde uyudular. O sırada sepetteki ölü balık canlanıp denize yüzerek gitti. Denizde izi belli oluyordu. Yuşa buna hayret etti. Bir müddet daha yol aldıktan sonra Musa gence "Yorulduk, gıdamızı getir." dedi. Halbuki Musa emredilen yere kadar yorulmamıştı. Genç, "Biz uyurken balığın denize gittiğini söylemeyi unuttum." dedi. Geri dönüp oraya geldiklerinde orada elbisesini üstüne örtmüş birisini gördüler. Bu Hızır idi. Musa ona selam verdi. Hızır sen kimsin dedi. Ben Musa'yım dedi. Hızır, Beni İsrail'in peygamberi Musa mı diye sordu. Evet, bildiğin ilimlerden bana öğretmen için seninle gelebilir miyim dedi. Hızır, benimle arkadaşlığa sabredemezsin. Çünkü Allahü Teala'nın bana bildirdiği ilmi sen bilmezsin, sana bildirdiği ilmi de ben bilmem dedi. Musa, inşallah beni sabredenlerden bulursun dedi. Hızır da o halde yaptığım işlerin hikmetini sorma dedi. Deniz kenarına gittiler az sonra gemi geldi. Hızırı tanıdıkları için gemiye bunları ücretsiz aldılar. O sırada bir serçe gemiye kondu ve denizden bir iki damla su aldı. Hızır "Ya Musa benim ilmimle senin ilmin şu serçenin denizden aldığı su kadar değildir." dedi. Sonra geminin bir tahtasını söküp attı. Açılan delikten gemi su almaya başladı. Musa dayanamayıp Adamlar bizi ücretsiz gemiye bindirdiler. Sen gemiyi mi batıracaksın dedi. Ya Musa sen benimle yoldaşlığa dayanamazsın demedim mi dedi. Musa mazur gör unuttum dedi. Gemiden indikten sonra oynayan çocuklara rastladılar. Hızır çocuğun birini tutup öldürdü. Musa yine dayanamayıp ortada bir şey yokken suçsuz yere bir cana nasıl kıyarsın? Ne kötü şey bu dedi. Hızır ya Musa sen benimle arkadaşlık yapamazsın demedim mi sana dedi. Musa bunu da mazur gör. Bir daha işine karışırsam arkadaşlığı bırakırsın. Çünkü artık yüzüm kalmaz dedi. Nihayet bir köye geldiler. Köylüler onları misafir etmedi. Yemek istediler, köylüler vermedi. Orada yıkık bir duvar vardı. Hızır eliyle, kerametle duvarı kaldırıp doğrulttu. Musa bu işe de hayret edip, isteseydin ücretle yapardın dedi. Hızır, Ya Musa, artık ayrılma zamanımız geldi dedi. Musa Aleyhisselam eğer sabretseydi çok ibretli olaylarla karşılaşacaktı. Daha sonra Hızır Aleyhisselam yaptığı işlerin hikmetini şöyle anlattı. Gemiciler on kardeşti. Geminin kazancıyla geçiniyorlardı. Bir derebeyi sağlam gemileri zorla alıyordu. Bu geminin arızalı olduğunu duyunca içine su alıp yolcular canını zorla kurtardığını öğrenince almaktan vazgeçti. Biz de böylece iyiliğe iyilik etmiş olduk. Günahsız çocuğa gelince bunun ana babası Salih'ti. Çocuk büyüyünce onları küfre zorlayacak, zulüm ve işkence edecekti. Kendisi de kafir olarak ölecekti. Onu bundan kurtardık. Bunun yerine hayırlı bir evlat vermesi için Allahü Teala'ya dua ettim yeni doğan hayırlı evlattan 70 peygamber meydana geldi. Doğrulduğun duvar öksüz çocuklara aitti. Babaları duvarın altına bir hazine saklamıştı. Duvarı düzeltmeseydim yıkılıp hazine meydana çıkacak, başkalarının eline geçecekti. Onun için biz öksüzlere iyilik etmiş olduk. Bahsedilen hazine üzeri yazılı bir altın levhaydı. Levhada şöyle yazılıydı ölümü bildiği halde gülüp neşelenen, kadere iman ettiği halde üzülen, rızka Allahü Teala'nın kefil olduğunu bildiği halde lüzumsuz zahmetlere giren, kıyamette sorgu suale inandığı halde gaflete dalan, fani olduğunu bildiği halde dünyaya bel bağlayan kimseye hayret etmemek imkansızdır. Musa aleyhisselam gibi büyük bir peygamber bile Allah'ın emriyle nebi veya veli olduğu söylenen bir zattan batın ilmini öğrenmek için gidiyor. Gayba ait böyle ilimleri Allahü Teala herkese bildirmiyor, dilediklerine bildiriyor. Hazreti Hızır'ın bu ilmi bildiği anlaşılmaktadır. Bu ilmi bilenler evliya veya peygamberdir. Kıyamet yaklaştıkça insanlar dinden uzaklaşmaya başlamaktadır. Eskiden kerameti görülen evliya çoktu. Fakat dinden uzaklaştıkça evliya azaldı, kerametler görülmez oldu ledün ilmi unutuldu. Sapıklar çoğaldı, keramet inkar edilmeye başlandı. Kur'an-ı Kerim'den keramet için üç örnek daha. 1. Hazreti Süleyman, Sebe Melikesi'nin tahtını bana kim getirebilir dedi. Cinlerden bir ifrit, sen yerinden kalkmadan önce onu getiririm, buna gücüm yeter dedi. İlmi ledün yani ilmi batın sahibi olan vezir Asaf bin Berhiya ise, gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi ve bir anda getirdi. Nem Suresi 38-40. Ayetler Vezir de, cin de peygamber değildi. Vezir bu işi kerametle yapmıştı. Cin, Müslümansa kerametle, kafirse sihirle yapacaktı. 2. Hz. Meryem peygamber değildi. Kocasız çocuk doğurdu ve mabette yaşar, yiyecekleri kerametle hep yanında hazır olurdu bir ayeti kerime meali. Hurma dalını kendine doğru silkele, taze hurma dökülsün. Meryem Suresi 24. Ayeti Hz. Zekeriya, Hz. Meryem'in yanında taze meyveleri görünce hayret ederdi. Bir ayeti kerime meali. Rabbi Meryem'e hüsnü kabul gösterdi. Onu güzel bir bitki gibi yetiştirdi. Zekeriya onun yanına, mabede her girişinde orada bir rızık görür. Ey Meryem, bunlar sana nereden geliyor der, o da bunlar Allah tarafından diye cevap verirdi. Ali İmran Suresi 37. Ayeti 3. Eshab-ı Keyf yiyip içmeden, bir zarara uğramadan 309 yıl uykuda kaldılar. Bir ayeti kerime meali. İşte bu Allah'ın kudretini gösteren delillerden biridir. Uykudayken sen onları uyanık sanırdın. Keyf Suresi 17-18. Ayetler